Hiç yani menajer falan tanımam yani dünyada.
Evet, devam edelim mi müziğe o zaman?
Vallahi bence devam edelim çünkü sesin çok güzel ve ekranlar başında mutlaka şu an bizi sadece Türkiye'de değil Balkanlarda da izliyorlar, Avrupa'da da izliyorlar ve bu güzel sesle, o güzel eserlerle duymak.
Teşekkür ederim. Ben de senin sayende biraz oraya gitmiş oldum yani biraz. Kendim orada.
Benim sayem değil, sen zaten oralardasın ama <laughs> biraz terk etmiş oldun gibi. Evet.
Otišlo si jednog dana i odnijela naše snove, sad se vraćaš uplakana, da li te to prošlost zove? Otišlo si jednog dana i odnijela naše snove, sad se vraćaš uplakana, da li te to prošlost zove? O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san, ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san, ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. Dođi, dođi. Jedan daje, drugi uze, sunce sreće svima smija, tebi sreća, a meni suze, zar sam krivac samo ja? Jedan daje, drugi uze, sunce sreće svima smija, tebi sreća, meni suze, zar sam krivac samo ja? O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san, ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san, ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan.
Harikasınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, orada uzaktan uzak bana böyle laf atmaya çalıştın ama öyle yaparsan ben ne yaparım? En yakışıklısı yanına giderim.
Gördüm zaten.
İşte öyle.
Gördüm, gördüm.
Öyle.
Gördüm, gördüm.
Yani kovarsan kaçarlar işte.
Ama bir şey demedim ki, ben kötü bir şey söylemedim ya.
Yani rüyalarında gelmeyecekmişim de beni hatırlayacakmışsın da.
Ama ben onu sana söylemedim ki ya.
Öyle bana demedin değil mi?
Demedim ben sana öyle bir şey.
Ya işte O şarkı var ama bana değil o şarkı yani. Yani o şarkı bana değil. <laughs> Anlayana, evet. Evet.
Sevip de sevgiyi görmeyenlere, evet yok demeyelim öyle.
Nankörlük yapana. Demeyelim öyle. Yani şimdi Karşılık bulamayanlara.
karşılık bulamayanlara.
Ay ya. Ay hiç öyle bir duygu yaşamadım
Ama sen söz verdin, beni evlendirecektin bu programda.
Bir ilk önce kendimi düşünüp <laughs> yani <laughs>
Çok güldüm, özür dilerim.
<laughs> Evet, yeni yıla böyle artık neşeli gireceğiz.
Şimdi terzi misali mi olacak yani? terzi söküğünü dikemez.
Evet yani ilk önce benim ayakkabımı sıkıp yani vallahi billahi.
Vallahi biz de yani o kadar işler yaptık yıllarca, düğünlere gittik, o programlara gittik, herkesi evlendirdik falan filan, nişanlar yaptık ama maalesef biz de böyle oturuyoruz işte.
<laughs> Yani Kader diyelim, yok daha yaşın genç, daha yakışıklısın.
Kader.
Senin saçların yeter zaten, sesin zaten bir harika.
Yok ya. Saçlarım beyazladı, boyuyorum saçlarımı.
Yani Ben onun sırrını biliyorum. Nedir biliyor musun?
Hı.
Yani senin yanında bayanlar ezik kalıyor galiba. Onun için yaklaşmaya böyle cesaret edemezler ya da kaçarlar. Neden? Yani boy var, tip var, karakter var, ses var.
Yok ya, Nerede ya?
Gerçekten. Ben bir bayan olarak söylüyorum, bunu kimse duymasın.
Şaka mı?
<laughs> Yok, gerçekten var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani iltifatınız için teşekkür ederim.
Yok, ben iltifat etmem.
gerçekten.
Hayatta her zaman gerçekleri söylerim. İltifatla hiç işim olmaz. <laughs>
Yok ama ben aslında doğru söylüyorsunuz. Bakıyorum böyle kaçıyorlar benden ya. Ben öcü müyüm böyle bakıyorum bazen.
Yani nedense senden kendimi görüyorum. <laughs> Şimdi 2015 yılını böyle biraz şakayla girelim, biraz takılmayla girelim, biraz müzikle girelim.
Evet.
Eğlence dediğimiz eğlence böyle olmalı.
Kesinlikle.
Evet, 2014 yılı biraz durgun geçti. Biraz da çalışmalarla ilgili yoğunluk vardı. Bence gizli sakladığın senin bir şeyler var bu müzikle ilgili.
Yok, hayır.
Evet biliyorum, bunu açıklamak istemiyorsun çünkü bomba olsun diye diyorsun ama onun zamanı geldi, o zaman sürpriz kalsın.
Öyle kalsın o zaman.
Yani öyle kalsın ya.
Yoksa biri bir şey mi söyledi sana?
<laughs> Ya, evet birileri bir şeyler söyledi. Benim kulaklarım küçük ama çok uzun da böyle ses duyuyorum işin doğrusu.
Ya sürpriz kalsın yani.
Evet ama güzel bir çalışman olmuş ve inşallah çıkış zamanı olduğu zaman böyle bir patlama olsun.
İnşallah.
Bence de kimse bilmesin artık çünkü nazara gelebilirsin.
Tabii siz değerli Rumeli TV izleyenleri duymadınız yani. Siz bilmeyin yani.
Hayır, ben zaten söylemiyorum. Hani bende bir laf var. Sessiz atının tekmesi sert oluyormuş.
Oo, bravo.
Evet.
Bravo.
Evet, çünkü seni de çalışman ben çok iyi bir şekilde biliyorum. Aynı zamanda Mecit Şenol geçenlerde yurt dışındaydım işin doğrusu. Yurt dışında da çok izleniyordun işin doğrusu. Şu an yani tamam bir kısa bir zamandan bu yana ekranda değilsin. Ama orada şey diyorlar böyle hani gözlük takan böyle uzun saçlı, artık isimleri hani yabancılar pek şey yapamıyorlar ama Dedi ki o nerede? Ben de dedim ki çalışmalar yapıyor. Ve şöyle diyeyim, ben yakın zamanda ben Belçika'ya gideceğim. Orada benim bir davetim var, bir konser, bir festivalle ilgili ve hem Arnavutça hem Boşnakça hem Türkçe müzikleri söyleyen ben de bir sanatçı istediler. Şimdiden teklif ediyorum ve birlikte gidiyoruz.
Bana?
Evet.
Ay ben <laughs> dalmıştım böyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi çünkü şöyle ben bir iki sanatçı sundum. Evet ve hem Boşnakça hem Arnavutça hem Türkçe söyleyen sanatçı ve benim ilk önerim sizdiniz.
Teşekkür ederim gerçekten.
Yani çünkü oradaki izleyicilerimiz bizim için değerlidir. Yani Balkanlarda gerçekten bir numaralı televizyon Rumeli TV her yerde izleniyor ve sizin gibi değerli sanatçılar.
Teşekkür ederim.
Ki gerçekten sesiniz çok güzel.